Merhaba arkadaşlar. Şimdi hedefimiz on bin like. Şimdi like, like'lar, aboneler gelecek.
Evet, beğenenler abone olsun, beğenmeyenler like atsın.
Neyse, Hüzeyfe'nin dediğine bakmayın siz. Kameramanın. Şimdi bak nerede? Şimdi Hüzeyfe bana bir ben Hüzeyfe'ye bilmeceler soracağım. Ondan sonra o da bilmeye çalışacak. Bilmezse çok komik olacak bence. Neyse, hadi en zorundan başlayalım.
Hı.
Sütle unu karıştırınca ne olur?
Sütun.
Nereden bildi lan bu?
Hep soruyorsunuz birbirinize de ondan.
Hiç doğmayan bebeklerin ismi nedir?
Ee, hiçbir şey.
Göz bebeği tabii ki de.
<laughs> Görsen hala.
Ee, Ay'a ilk Türk bayrağını diken kimdir?
Ee, hiç kimse.
Hayır, terzi.
Neden? Ne alaka?
Çünkü ne alaka biliyor musun?
Ha, Türk bayrağını diken.
Hani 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 böyle hani hani böyle terzi dikiyor ya, terzi bayrak dikiyor ya.
He, şöyle şöyle makineyle diken. İyi de aya dikmek birazcık. <laughs> Aya dikmek.
İşte o anlamda değil, diken. Hani o bir şeyi anlatıyor yani. Neyse. Ne şimdi? Şimdi ne yapak? Ne bilmece sorak? Ee, a, a, kamera e, kamera şimdi basitlerinden soracağım şimdi. Ee, hiç böyle bir bilmece yok. Şimdi bilmeceler soracağız şimdi. Tesbihle suyu karıştırınca ne olur?
Hmm, tesbih.
Bu tesbih ama. Bu tesbih. Şimdi bu.
Tesbih. Kum olur.
Asit olur bu çünkü kahve çekirdeği, kokla. İyi.
Maalesef kameranın koklama özelliği diye bir şey yok. Bre bre.
Brep brep. E, I, I, A. Goodbye.